Merhabalar, bugün on beş Nisan yani Roma'nın Kurban Bayramı diyebileceğimiz Fordicia Festivali'nde kutlandığı gün. Fordicia oldukça önemli bir festival. Forza, Forza nereden çıktı ve Forda <laughs> kelimesinden geliyor. Forda inek demek, çünkü bu festivalde inekler oldukça önemli bir role sahipler. Ee, şu şekilde inekler Roma kentinin otuz bölgesinde kurban ediliyorlar. Kime? Tellus'a, yani Roma'nın doğa tanrıçasına kurban ediliyorlar. Bundaki amaç da toprağın ve sığırların bereketlendirilmesi. İneklerin karınlarından çıkartılan, henüz doğmamış olan buzağılar ateşe atılıyor. O buzağıların külleri bir yerde toplanıyor. Çünkü altı gün sonra yani Parilia Festivali'nde bu küller kullanılacak. Parilia Festivali'ne onu o gün de anlatacağım. Bugün kısaca değineyim. Pales'e, yani Roma'nın e, çoban ve sığırlarından sorumlu tanrısına e, adanan bir gün. Bugün de çobanlar bu buzağılardan gelen külleri yüzlerine sürüyorlar ve tıpkı günümüzdeki bir festival gibi ateşlerin üstünden atlıyorlar.